Osayi ile ilgili henüz hiçbir ilerleme yok. Ondan dolayı da her türlü ihtimale karşı Fenerbahçe gelecek sezon için sağ bek bakmaya başladı. Yani orta Ocak'ta mı olur, gelecek sezon mu olur ona bakacağız. Zaman gösterecek onu. Ama Osayi konusunda da bir gelişme olmadığını söyleyeyim.
Şimdi transferde şöyle bir şey.
İrfan Can'da mesela problem yok şu an için. İrfan Can'ın kontratında hukuki bazı maddeler değişikliği oluyor. Şu anda da bir transfer dönemi henüz resmi olarak açıklanmasa da, başlamasa da özür dilerim. O konuda da şöyle bir durum var. Transferle vesaireyle daha çok uğraşıyorlar. Yani İrfan Can konusu biraz beklemeye alındı demeyeyim de orada bir problem olmadığını söylemem yeterli olur herhalde.
Tadic'in sözleşmesini de soruyorlar Yağız.
Tadic'e teklif yapmadılar daha. Yani resmi bir teklif, sözlü teklif yapıldı ama onun istediği şartlar vesaire falan gibi bir durum yok. Tadic bekliyor şu an Fenerbahçe. Ben Fenerbahçe ile anlaşamazsam başka bir kulübe gidebilirim diyor o zaman. Ama öncelik Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe Tadic'e seni istemiyoruz dediği an teklifleri değerlendirmeye alır Tadic.